Arkadaşlar ev vloguma hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün arkadaşlar sizlerle vlog çekeceğim. Hem de laptopumu falan gostericem. Ekipmanları da diğer videomuzda gostereceğiz. Diğer vlogda gostereceğiz. Yani dışarı çıkacağız, böyle temiz havada vlog çekeceğiz. Yani ormanlara falan gidebiliriz arkadaşlar. Gerçekten güzel olacak. Yani güzel vlog çekelim dedik. Yani bizim YouTuber kardeşlerle de vlog çekeceğiz. Yani şu an Berk'in yani Fatih uzakta olduğu için onunla vlog çekemiyorum. Diğerleri de şu an uzakta arkadaşlar. Bir arkadaşımız var Kuzey Kıbrıs'ta. Yani ona da selam gönderiyorum. Adını söyleyeyim mi? Emir pek güzel şey. Şu an Kuzey Kıbrıs'ta, ona da selamlarımızı tekrar gönderelim. Yani o da gelirse tabii ki Türkiye'ye. Türkiye. Ne dedim ki ben? <laughs> Evet. Şimdi tanıtalım. Burada laptopumuz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi. Buradan çekeceğiz arkadaşlar. Burada da işte hoparlörlerimiz var. Burada da arkadaşlar televizyonumuz var. Burada da yani çok lazım oluyor. Tabii ki çok lazım olur çekmek için. Burada da dekorasyon amaçlı koydum bunları, yıldızları. Burada arkadaşlar bazı şeyleri koymak için masa koydum. Yani lazım oluyor. Cidden lazım oluyor çünkü burası doldu gördüğünüz gibi. Burada da çiçeğimiz var. Koymak için, dekorasyon için. Burada da prizlerimiz takılı, laptopum falan. Şu an şarjda arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Cidden güzel vloglar çekeceğiz. Bir de ilk defa yüzümü görüyorsunuz dediğim gibi demedim galiba. Onu bilmiyorum. Unuttum. Evet. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Bay bay.